Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kümelerde fark işlemi üzerinde duracağız. Peki öncelikle nedir bu fark işlemi? Bir açıklamaya çalışalım. İki tane küme alıyorum arkadaşlar. A ve B kümeleri bunlar. A kümesinin 1, 2, 3, 7 ve 8'den oluştuğunu düşünelim. B kümesi de 7, 8, 11 ve 13'ten oluşsun. Şimdi tanımımızı yapalım. A fark B. A fark B arkadaşlar A kümesinde olup B kümesinde olmayan elemanlardan oluşan küme demek. A'da olup B'de olmayan elemanlardan oluşan küme. Ve gösterimi A eksi B ya da A fark B şeklindedir. Aslında A eksi B'de şöyle de düşünebilirsiniz. Tüm A kümesinden B ile ortak olan elemanları at, çıkar, gitsin gibi. Gerçekten bunu yapalım şimdi. A'nın elemanları kümemize bakarsanız 1, 2, 3, 7 ve 8. Fakat 7 ve 8 B'de de olduğu için atıyorum 7 ve 8'i, sadece A'da olan 1, 2, 3 kalıyor bana. Aynı şekilde B fark A'yı bulabilir miyiz? Tabii ki o da B'de olup A'da olmayan elemanlardan, yani sadece B'de olan elemanlardan oluşan bir küme. B'nin elemanları kimler? 7, 8, 11, 13. 7 ve 8 aynı zamanda A'da da olduğu için at gitsin. Kim kalır? 11 ve 13. İşte B fark A. Bazı sadeleştirme sorularında arkadaşlar A fark B gibi farkla gösterilen ifadelerin birincisinin kendisini alarak farkı kesişim yapıp ikinci kümenin de üssünü alarak kesişime çevirme işlemi yapacağız. Bu sadeleştirme sorularında çok fazla işimize yarayacak. Evet, şimdi ilk sorumuzla konumuzu iyice kavramaya çalışalım. Bakalım. A ve B iki küme olmak üzere. Evet. Şimdi diyor ki A fark B'nin bir katı, B fark A'nın 3 katı, o da A kesişim B'nin 6 katına eşit diyor. O zaman hemen biz 1'in, 3'ün, 6'nın en küçük ortak katını alarak bunların kaçta birbirine eşitleneceğini buluyorduk. 1, 3, 6'nın en küçük ortak katı 6'dır. Demek ki ben bunları 6K'da eşitleyeceğim. 6K'da eşitleyerek her birine kaç K verebileceğimi bulacağım.
Başlıyorum. Evet, şurayı 6K yapmak için, şurayı ve diğerini 6K yapmak için. Bakalım, A fark B'yi 1 ile çarptığımda 6K olması için A fark B'nin 6K olması gerekir. B fark A'yı 3 ile çarptığımda 6K yapmak için B fark A'nın 2K, A kesişim B'yi 6 ile çarptığımda 6K yapmak için A kesişim B'yi 1K yapmam gerekir. Daha sağlıklı olması açısından ben yine de yana yazacağım. A fark B 6K, B fark A 2K, A kesişim B 1K diyeceğim. Evet. Ve her zamanki gibi kümelerimi şemayla oluşturarak soruyu çözmeye çalışacağım. Yerleştirme bizim için çok önemli, biliyoruz. Şimdi A fark B neresi? A'da olup B'de olmayanlar, az önce konuştuk. Şurası. B fark A, B'de olup A'da olmayanlar, yani sadece B. Şurası. Kesişim zaten ikisinin ortak alanı 1K. Ve soruda yukarıya bakarsanız birleşimin tamamını 36 olarak vermiş. Şu. Peki içeriye bakarsanız 6K, 1K, 2K daha 9K yapıyor ki o da 36 verilmiş. K'nın 4 olduğunu gördük arkadaşlar. Bana sorulan A. A kümesine bakıyorum. İsterseniz çevresini şöyle döneyim, karıştırmayalım. A'nın tamamı şöyle döndüm zikzak şeklinde. A'nın tamamı olan 7K soruluyor bize. K'yı da 4 bulduğumuz için 7 kere 4'ten 28 olarak sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Geliyoruz ikinci sorumuza. Evet. İkinci sorumuzda şöyle bir bakarsanız A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleri olmak üzere. Evet, E'yi vermiş, A fark B'yi vermiş. Hemen yerleştireceğim anlamına geliyor bu. A üssü kesişim B üssünü vermiş. B kümesinin eleman sayısı. Evet. Arkadaşlar ben evrenseli gördüğüm anda hop bir dikdörtgen <clears throat> çizerim. Çünkü neden? Evrenselim en büyük küme. Onu temsil edeni genelde dikdörtgenle gösteriyoruz. İçine hemen A ve B kümelerimi alıyorum. A ve B kümelerim. Şimdi A, B'yi yapıştırdım. Evrenseli yapıştırdım. Evrenselim 12. A fark B. A'da olup B'de olmayan şurasıydı. 4. Şurada biraz takılabiliriz. Evet, A üssü kesişim B üssü ne demek? Hatırlayın, A birleşim B'nin değili demek. Dağıtırsanız A üssü kesişim B üssü gelir. Peki A birleşim B'nin tümleyeni yani değili ne demek? A birleşim B olan A ve B kümelerini içeren tüm kümelerin dışında kalan bölgedeki sayı demek. Yani şurası 3. Evet, 3'ü de A veya B'nin dışına, yani A birleşim B'nin dışına yerleştirdim.
Şimdi B kümesinin eleman sayısı nedir? Tarıyorum. Bakın şuranın tamamını soruyor bize. Şuranın tamamını soruyor bize. B'nin tamamı. Taralı bölgeyi soruyor. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar 12'den 4 ile 3'ü çıkarırsanız o taralı bölge kalır. Yani 4 artı 3 7. 12 olan evrenselden bu 7'yi çıkardığınızda, 7 sayıyı çıkardığınızda B kümesine direkt taralı bölge olarak 5 eleman kalmış olur. O da Ceyhan yapar. Evet arkadaşlar, geçiyorum 3. soruma. 3. sorumuza bakalım neyle karşılaşacağız. A artı B 40. A fark B, B fark A 24. A kesişim B nedir? Şimdi burada benim ilk aklıma gelen yine iki tane küme şeması yapmak şöyle. A ve B'yi buralara yerleştirmek. Şu şekilde. Ve arkadaşlar şöyle yapalım mı? İçlerine şöyle A, B ve C sayılarını ne kadar eleman sayısı olduğunu içeride göstermek için A, B, C harflerini kullansam ve tek tek yazsam eleman sayılarını kümelerin. Mesela A'nın eleman sayısı, A'nın içinde olanlar, yani A'nın tüm yuvarlağının içinde olanlar kim? A artı B. B'nin elemanları, yani B'nin eleman sayısı dediğim B'nin tüm küme yuvarlağının içinde olanlar. Kim o? B artı C. Peki öğrendik artık A fark B desem A'da olup B'de olmayanlar. A kümesi. B fark A desem B'de olup A'da olmayanlar C. Peki A kesişim B'yi de yazayım o zaman. Ortadaki B. Evet, şunları bir adlandıralım. Şimdi işimize yarayacak. Bakın soruya. Diyor ki A artı B 40. A artı B 40 ne demek? A'nın eleman sayısı olan A artı B ile B'nin eleman sayısı olan B artı C'nin toplamı 40. Yani A artı C artı 2B 40 demek. Yazdım. Şimdi diyor ki A fark B ile B fark A'nın toplamı 24. A fark B, yani A ile B fark A C'nin toplamı 24 diyor. O zaman dikkat ederseniz şimdi burası önemli. Mavi ile şunları yuvarlak içine alayım. Şu ikisine bir bakın. Yukarıdaki A artı C zaten şurada 24. Yani 24 artı 2B 40. 2B eşittir 16. Buradan B de 8 gelecek. Peki B kimdi? A kesişim B'ydi. Zaten soruda da A kesişim B sorulduğu için B'yi 8 olarak bulmuş olduk arkadaşlar.
Evet, geçelim diğer sorumuza. Şöyle bakarsanız sorumuza, A ve B iki küme olmak üzere A kesişim B üssü 4, A üssü kesişim B 5, A birleşim B 13, A fark B'nin değili nedir demiş. Şimdi arkadaşlar aslında sorunun esprisi şu. Şu A kesişim B üssünün eleman sayısı 4 derken aslında ne demiş? A kesişim B üssü demek A fark B'nin açılımı demek. A'yı aynen almış. Bakın farka kesişim yapmış. B'nin de tümleyenini almış. Demiştik A fark B'nin kesişime dönüşerek açılımı. Evet, demek ki aslında bana A fark B'nin eleman sayısını vermiş. O da 4. Gelelim ikinciye. A üssü kesişim B'nin eleman sayısı 5 demiş. A üssü kesişim B yerine kesişimin değişme özelliği olduğu için B kesişim A üssü yazsanız aslında bu B fark A'nın açılımı olmaz mı? B aynen alınmış, fark kesişim yapılmış, A'nın değil alınmış. O zaman bize aslında burada B fark A 5 olarak verilmiş. O zaman elimde 3 tane veri var. A fark B 4, B fark A 5, bir de A birleşim B 13. Yine şemayla çözebileceğim bir soruya doğru adım adım ilerliyorum. Peki bana sorulan soru ne? Şimdi sorunun kendisine gelelim. Soru şu. A fark B'nin değilinin eleman sayısı diyor. Hemen bunu kesişime çevirelim. A'yı aynen al. Farkı kesişim yap. B'nin değilinin değilini al. O zaman bana A kesişim B'nin eleman sayısı soruluyor. Evet, şimdi sorumuzu çözmek için gene şematik olarak çizimimizi yapalım. Şemalarımızı oluşturalım. A kümesi, B kümesi. A fark B'nin eleman sayısı 4, B fark A'nın eleman sayısı 5. Birleşimin tamamı 13. Kesişimi bilmiyorum. X zaten bana sorulan. O zaman birleşim demek 4'ün, X'in ve 5'in toplamı demekse buradan X'i 13 eksi 9'dan 4 olarak buluyorum. O da bana kesişimini vermiş oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorularımızı çeviri yöntemiyle de çözmüş oluyoruz. Geliyorum diğer sorumuza.
Evet, son sorumuz yine bu çevirme metotları ile ilgili. Soru şu, aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Hemen bakıyorum. 1. Bir de A üssü fark B'yi şöyle kesişime çevir demiş. Çeviriyorum. Birinci olan A üssünün kendisi. Farkı kesişim yap. İkinci olan B'nin değili. Şu geldi. Bakıyorum, orada da aynısı. Doğru. 2'ye geliyorum. B üssü kesişim A'yı farka dönüştürmüş. Ben de yapayım. Bunu ben kesişimi değişme özelliği olduğu için A kesişim B üssü diye yazsam bu A fark B'nin kesişime çevrilmiş hali. Neden? A aynen alınmış, fark kesişim olmuş, B'nin değili alınmış. Şu. Bakıyorum. Evet. A fark B. Bu da doğru. Geldim 3'e. 3'te A fark B üssünün üssünü al. A kesişim B bulmuş, kesişime çevir diyor. Tamam. Önce içeriği ne yapmalıyım? Kesişime dönüştürmeliyim. Çünkü farkın değili üstten alınmaz. O zaman A'nın aynısı. Fark kesişim olsun. B üssünün üssünü aldım. B. Tamam. Şimdi üssü dağıtıyorum. Hop, üçüne de gitti. A üssü birleşim B üssü. Şu. Bakıyorum. Hayır. A kesişim B demiş. Olmaz. Demek ki yalnızca arkadaşlar 1 ve 2 doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, bugün de fark işlemi üzerinde durduk. Umarım faydalı olabilmişimdir size. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.